Buyurun. Beni mazur görün. Uzun zamandır kapalıydı köşk.
Benim için eşyanın pek önemi yoktur. Acaba bir içki rica edebilir miyim?
Tabii, memnuniyetle.
Belki de teklifinizi hemen kabul edip gelmem çok şaşırtmıştır sizi.
Evet, şaşırdım. Bir gün geleceğinizi biliyordum ama bu kadar çabuk olacağını hiç tahmin etmemiştim.
Buraya gelmeme sebep aşk değil, nefret.
Nefret mi?
Anneme karşı duyduğum nefret. Aranızda geçen aşk macerasını biliyorum. Buraya gelmekle ondan bir nevi intikam almış olacağım. Önce annesi, sonra da kızıyla sevişmek herhalde sizin için çok enteresan olacak.
Güzelliğinin şerefine.
Sizin şerefinize.
Hay Allah kahretsin. Alo? Alo? Sersem. Budalanın biri, sık sık rahatsız ediyor beni.
Enfes bir şey.
Sizin gibi.
Anlatır mısınız bana?
Neyi?
Annemle olan aşk maceranızı. Kızdınız mı bana?
Yok, hayır.
Bir tuhaf oldunuz ama.
Onu hatırlayınca hep böyle olurum.
Belki de hala seviyorsunuz onu.
Asla.
Seviyorsunuz.
Bir zamanlar çılgın gibi aşıktım ona. Bütün ısrarıma rağmen reddetti beni. En yakın arkadaşımla evlenmeye kalktı. Ondan sonra da hep kin taşıdım içimde. Nefret taşıdım. O gece, düğün gecesi... Orhan'ın kolunda merdivenlere inerken bir cehennem ateşi yandı yüreğimde. O gün tekrar yemin ettim. Er geç intikamımı alacaktım ondan. En mutlu olduğu gün... Aynı cehennem ateşini onun da yüreğinde yakacaktım. Yıllarca hislerimi gizleyerek aralarında bir dost gibi yaşadım. En ufak bir şey hissettirmeden intikam fırsatını bekledim. Evlerinde toplantı olduğu bir gece Orhan'ı hastaya çağırdılar. Gideceği yer uzaktı, ancak sabaha karşı geri dönebilirdi. İşte bu benim beklediğim andı.
Yapamam beyim, bağışlayın, yapamam.
Budalalık etme. Ucunda 3000 lira var.
Ne? 3000 mi?
3000.
İçkiyi verdiğin an avucunda. O an büyük bir mutluluk duydum. Osman gibi paraya tapan insanlar bu gibi işlere çok yarıyordu. İçkiyi içirecekti, emindim.
Vay alçak vay! Vur Murat, vur! Gebert şu alçağı!
Son misafirler gittiği an ilaç tesirini gösterdi. Güçlükle ayakta durabiliyordu Bahar. Ne olduğunu anlayamamıştı. Şaşkındı. O anda baban hastasına yetişmek için bütün hızıyla arabayı sürüyordu, eminim. Ve Bahar benim kollarımın arasındaydı. Babanın yolda kaza geçirip vaktinden önce geri dönmesi büyük bir şanssızlık oldu. Artık benim geri dönmeme imkan yoktu. Kapıya doğru yaklaşan ayak seslerini büyük bir sükunetle bekledim.
Bahar! Bırak beni! Bırak! Bırak!
İntikamımı almıştım. Yüreğim rahattı artık. Birkaç gün sonra annen gibi ben de çıkıp gittim kasabadan. 5-6 yıl sonra döndüm. Her şey unutulmuştu.
Sadece bir şey unutulmadı. Annemin alnına vurduğun damga. Kahpenin kızı diyorlar bana, biliyor musun?
Ne çıkar? Önemli mi bu? Sen benimsin artık. Benim küçük...
Çek elini! İğrenç bir adamsın sen, korkunç bir mahluksun!
Başka?
Hayatımda hiç kimseden senden ettiğim kadar nefret etmedim.
Buna rağmen benim olacaksın.
Asla! Verdiğin içkiye güvenerek böyle konuşuyorsan avucunu yala. Anneme kurduğun tuzağa düşmedim ben. İlaç senin kadehindeydi.
Yalan, yalan söylüyorsun. Şeytanın, iblisin birisin sen. Ama yalnızız burada. Sen ve ben. Elimden kurtulamazsın.
Çok yanılıyorsun. Yalnız değiliz. Bütün kasaba duydu anlattıklarını. Hepsi burada şimdi. Gel, gel de kendin gör.
Dilerim Tanrı'dan, arkadaşım olan yılan da kendi kurşunuyla ölsün.
Kasabaya hoş geldiniz. Koluma girmek şerefini bahşeder misiniz hanımefendi?
Senden başka, senden başka sevemeyiz hiç kimseyi. Senden başka, senden başka dinlemeyiz hiç kimseyi. Senden başka, senden başka sevemeyiz hiç kimseyi. Senden başka, senden başka olamayız biz başkasıyla.